Haberlerini kuşlardan aldım.
Gel ben, ben, ben sana sonra anlatırım. Sonra sana başka gerçeklerden bahsedeceğim.
Merhabalar. Çok memnun oldum.
Tanışıyor musunuz?
İlk defa.
İlk defa evet.
İlk defa tanışıyorsunuz. Evet.
Merhabalar.
Harika.
Merhabalar.
Efendim hoş geldin. Toplu bir alkış alalım konuklarımıza. Şöyle başlayalım yavaş yavaş.
Burada olmaktan çok gurur duyuyorum her zamanki gibi.
Gurur duyuyorsun.
Evet.
Vallahi harika. İlk defa bunu duyanı duydum. Ya.
Ay.
Gerçekten. Hani sevineni gördüm de.
Canım benim. Daha çok taze ama önümüzde bayram var.
Abi olarak böyle şeyler...
Evet abi olan hala aynı angutlukla devam ediyorum. Yani ben de, ben de bir sıkıntı yok.
Estağfurullah.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Her şey olabilir.
Aranızdan aranızdan her şey olabilir. Konuk sıkıntımız olmayacak yani, ne güzel. Az sonra Anadolu Kartalları ile ilgili konuşacağız. Çok güzel görüntülerimiz var. Hadiseye hazırladığımız sürprizler var. Ama önce Beyaz Show'da reklamlar. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Sen F on altıya bindin.
F on altıya bindim.
Ne oluyor? Bindin. Yani kalkacaksınız.
Ya bir de
Arkanı dön, otur. Güzel bir şey duyarsan dönersin bize. En azından bir sohbet ederiz. Nasıl gidiyor yarış?
Yani orada kimliğini saklayamıyorsun.
Doğru.
Sahnede şarkılarım, yani orada bence doğal olmak çok önemli.
Ha. Memnunlar mı değiller mi? Şöyle çok ufak bir şey alalım. Evet.
Teşekkürler.
Ya neyse bunu sormayayım. Jüri koltuğuna mı yakışıyor, sahneye mi diye sormayayım. Kilosu, boyu, posu falan filan dediğin gibi onları düşünmeden dönüyorsun.
Kötüyse sanatçı olma yani.
Olamazsın. <laughs> Montaj yaptı ve e, Hüsmen dayı e, sizin programın içine Hüsmen dayının katıldığı programı izleyelim. Buyurun.
Ve sahnedeki duruşunuz gerçekten çok takdir edilesi. Ama hiç korkmuyor musunuz bir gün birinin ayağınızı kaydırmak için bir şey yapacağından?
Ee,
I still remember the day you said to me, my baby, how you were my mentor. One day I hope to be. Yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. Some days you were crying so much. We were so young and you did everything all on your own. How you were my mentor. One day I hope to be just like the mother that you are for me. But if I get emotional, that's because you are so special. Times of misery, and I'll always remember how you.
Biz bir kere daha söyleriz. Bir kere daha söyleriz.
Aa, süper.
Ee, ben hemen bir şey soracağım. Sen düet yaptın mı daha önce? Evet.
Çiğli'de. Çiğli'de çekim yaparken kapının önünde böyle sekiz dokuz tane kız var.
Moda Teras Kulübü'ne bekliyorum böyle. Hani böyle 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 bekliyorum yani. Vay iyi, ne güzelmiş ya. Kaç sene oldu?
Üç.
Gel bakalım bir ne olacaksa altta şöyle bir iyice bir... Ya. Reklama kaç dakika var arkadaşlar? Beş dakikamız var. Oh.
<laughs> Çirkin köpekler. Çok çirkinler.
Cebe koyuyorsun hani.
Ya hayvanın haberi yok.
<laughs>
Doğum gününü hiç sevmezmişsin, doğru mu?
Doğru.
E şimdi de sormayacağım o zaman sana.
Bir şey varmış, evet, halam anlattı bunu bana. Hiç haberim yok tabii, hatırlamıyorum ama ağlamışız.
Peki. Özge Özpirinççi. Ben bu bölümü... Bu şarkı... Bu şarkı demenizin altında benim sohbetim hiç çekilmiyor. Öyle bir şey mi var bu şarkıda?
Burada ee, bu şar sıradaki parçayı siz seçin.
Hangi parça?
Bu albümden hangi şarkı istersiniz?
Kalbine yalan bulma.
Bur Burjuva diyenler
Bence onlar bu şarkıları bilmiyor ha. Vallahi ben sana... Bir şey var. Suratlarda bir tereddütle alkışlıyor. Sen hangisini söylemek istiyorsun?
benim için fark etmez. Bu şarkı hakikaten siz seçin.
Ben de merak ettim, mesajımı almıştır o gün.
Hadi o zaman mesajımı almış.
Evet evet.
Abi bir de harakiri var burada.
Efendim? Burjuva diyorlar.
Emir de büyük yerdeler.
Evet evet, ondan korkuluyor.
Sanatçının işi yedide, sekizde, dokuzda, onda biter. on bir, on ikide biter bazen. Odada mı saklıyorsunuz ya?
Ama sen bunu nasıl biliyorsun?
O odaya girme.
<laughs>
Niye? Murat yaşıyor.
Ya bir kere o kadar...
Normal aileye bak, dışarı para sızmıyor. Dayısı arabayı kullanıyor. Evet. Aile şey olmuş yani, bayağı beraber çalışıyorlar. Dışarıdan kimseyi almadan.
Çok güzel bir şey ama.
Güzel bir şey, deli misin?
Ay çok güzel bir şey hakikaten.
Ya